Basınımızın değerli mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Bugün Kartal'daki yeni projemiz Kartallife Atalar'ın tanıtımını yapacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bundan 28 yıl önce bir aile şirketi olarak kurulan Aslandağ Ahşap ile başladığımız ticari hayatımızda inşaat sektörünün özellikle İstanbul'daki en iyi, en prestijli projelerin ahşap işlerini Artella markamızla nitelikli ahşap kapı, mutfak, banyo ve vestiyer dolap sistemlerini yüksek ürün kalitesi ve hizmetiyle 28 yıldır müşterilerimizle buluşturuyoruz. Buradaki kalite ve titizlik anlayışımızı yine aile şirketimiz olan STCA ile inşaattaki projelerimize yansıtıyoruz. İnşaat sektöründe tek bir hedefimiz var. Bu hedef ne en çok proje yapan inşaat firması olmak, ne de en büyük projelere imza atmak. Bizim hedefimiz İstanbul'un en kaliteli, en iyi projelerini gerçekleştirmektir. İşte bu hedefle çıktığımız yolda sizlere yepyeni bir proje hazırladık. Kartallife Atalar. Projemiz konum olarak Kartal'ın en eski yerleşim alanı olan Atalar'dadır. Bölge çok nezih ve sakin bir ortama sahiptir. Projemiz Sabiha Gökçen Havaalanı'na 11 kilometre, Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne 2,5 kilometre, Anadolu Adliye Sarayı metro ve E5'e 2 kilometre, sahil yoluna 1 kilometre, Minibüs Caddesi ve Marmaray durağına 500 metre mesafededir. Aynı zamanda Pendik, Kartal ve Bostancı iskelelerine de çok yakın mesafededir. Tuzla, Pendik, Kartal marinaları, uzun sahil şeridi, Körfez Geçiş Köprüsü'ne yakınlığıyla Anadolu'ya açılan kapı konumunda olan Kartal bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Kısacası şehrin tam merkezinde muhteşem adalar ve deniz manzarasına sahip bir aile yaşam konseptidir Kartallife Atalar. Kartallife Atalar 4000 metrekare bir alanda 800 metrekare bina oturumuna ve toplam 21.000 metrekare kullanım alanına sahiptir.
%80'i ise doğal peyzaj alanıdır projemizin. Kartallife Atalar'ın aile hayatının en güzel, en huzurlu şekilde yaşanacağı bir proje olsun istedik. Kartal Life'ı 24 adet 2+1, 76 adet 3+1, 4 adet dubleks dairesiyle bir aile yaşam konsepti olarak tasarladık. Tek merkezden kontrollü araç ve yaya giriş çıkışları, 110 adet araçlı kapalı otopark, hem açık hem kapalı 365 gün kullanılabilen yüzme havuzu, kapalı ve açık çok amaçlı spor salonu ve alanları, salonlarda klima, ankastre cihazlı özel tasarım mutfak dolapları, nitelikli ahşap kapı ve vestiyer dolapları, engelli ve yaşlılar için özel rampalar, sabah ve akşam yürüyüşleriniz için özel parkurlar, %80 doğal peyzaj alanları ve çocuk oyun alanlarıyla projemizin başlıca bazı özellikleri bu şekildedir. Kartallife Atalar'da her şey en ince ayrıntısına kadar düşünüldü. En kaliteli malzemeleri seçtik ve projemiz ailece yaşanacak mutlu ve konforlu bir hayat için tasarladık. Kısacası yemek gurmesini memnun edecek bir yemek nasıl hazırlanıyorsa, hayatın gurmelerini de memnun edecek bir yaşam konseptini de aynı özenle hazırladık. Gurme yaşam konseptiyle hazırladığımız bu projemizde inşaatın da gurmesi olur diyoruz. İşin mutfağında olan Kartallife Atalar'a yoğun emek vermiş ve bundan sonra da verecek olan proje yönetimi, marka, tasarım, satış, pazarlama, reklam ve şantiye bölümündeki tüm çalışma arkadaşlarımı ve çözüm ortaklarımızı tebrik ediyorum. Bu emek, bu başarı, bu eser hepimizin. Tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. STCA'nın prestij projelerinden biri olan Kartallife Atalar'ı sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biz de Sayın Aydın Aslandağ'a teşekkür ediyoruz. Sizi maketin başına alabilir miyiz ve STCA Genel Müdürü, Proje Müdürü
Cemal Bey.
Cemal Aslandağ.
Aslında biraz proje üzerinden de anlatmak keyifli de olabilir Aydın Bey. Görmek isteyen bu taraftan bu tarafa almak isteyen arkadaşlarımız da geçebilir.
Evet, burada maketimizde de gördüğünüz gibi, yani biraz önce de anlattım, 4000 metrekare bir alan üzerindeyiz ve aslında bu kentsel dönüşüm olarak da örnek bir projedir.
Kemal Bey.
Çünkü ada bazında bir dönüşüm yapıyoruz. Biz STCA Gayrimenkul İnşaat olarak kentsel dönüşümde ada bazında dönüşüm yapılmasını sürekli dile getiren bir firmayız. Doğrusu da yaşanan bir şehir için doğrusu da zaten ada bazında bir dönüşüm yapılmasıdır. Bu da Kartal'daki ada bazındaki dönüşümlerden bir tanesi. Dört tarafı yol, 4000 metrekare arazi içerisinde binamızın toplam oturum alanı 800 metrekare. Altta 3 tane bodrum var. Bodrumun bir katında havuzun olduğu kat, sosyal alanlarımız, spor alanlarımız ve sığınak bölümlerimiz var. Onun altındaki, toplam arazinin altındaki iki bodrum katta da kapalı otoparklarımız var projemizde. Projemizde tek noktadan yaya ve araç giriş çıkışları var. Güvenliği tek noktadan sağlıyoruz. Binamız zemin artı 23 kat, toplamda 24 kat olarak tasarladık. Alttan gördüğünüz 4 katta 2+1 dairelerimiz var. Her katta 6'şar daire var. Toplamda 24 adet 2+1 dairemiz var alt 4 katta. Onun haricindeki diğer katların tamamı 3+1 dairelerden oluşuyor. Biz burada özellikle 1+1 ve 1+0 daire yapmadık. Bir aile yaşam konsepti oluşturmak istedik. Burada biraz daha çocuklu ailelere yönelik bir çalışma yaptık ve bölgenin de böyle bir ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Onun haricinde zaten projeyi görüyorsunuz. Çok anlatabileceğim şu anda bir şey yok. Sizlerden gelen sorular varsa memnunum.
Metrekare fiyatını sordum.
Metrekare birim fiyatlarımız 5265 TL'den başlıyor. Ortalama satış fiyatımız da yine 5500 lira civarına denk geliyor.
Bir kampanyanız falan var mı lansmana özel? Çünkü Kartal'da çok fazla Arz var. Bundan dolayı ciddi bir rekabet söz konusu. Siz nasıl rekabet edeceksiniz?
Evet, yani biz dediğiniz gibi Kartal'da çok fazla rekabet var. Ama biz burada biraz daha aile yaşam konsepti sunarak daha farklılaşıyoruz diğer projelerden. Onun yanı sıra yani biz en iyi kalitedeki bir ürünü en makul fiyatla sunmayı şu anda hedefliyoruz. Ve fiyatlarımızı da sizler de piyasayı çok iyi biliyorsunuz. Şu anda Kartal bölgesinde bu tarz projelerde yaklaşık 6.000 lira, 6.500 lira civarında rakamlarla satılıyor. Biz burada projemizin karlılığından öte biz projeyi çok daha kaliteli ve ondan sonra çok daha erken bir şekilde teslim etmeyi hedeflediğimiz için malum satışta şu andaki konjonktürel yapıda biraz sorun haline geldiği için biz bu sorunu hızlı bir şekilde aşmak adına daha makul bir fiyat politikasıyla şu anda çıkıyoruz. Daha uygun fiyatlarla vererek o rekabet şartlarını da zorlayacağız Kartal'da.
Aydın Bey, benim sorum da şu şekilde olacak. Aslında 2-3 tane bağlantılı soru var. Bir tanesi, bu projede yurt dışına hedefliyor musunuz? Çünkü özellikle Orta Doğu'dan bayağı bir sektöre ilgi olduğunu biliyoruz. Diğer birçok projede talepler oluyor. Sizin bu projede var mı? İkincisi, bu sizin bildiğim kadarıyla Yuvam'dan sonraki projeniz. Gerçi birkaç tane de başka projeniz de geliştiriliyor ama Yuvam'da durum ne oldu? Çünkü geçen yılda hatırladığım kadarıyla ondaki gelişmeleri de paylaşırsanız sevinirim. Bir de son olarak şunu merak ediyorum. Akıllı binalar çok popüler olmaya başladı. Bu binanın yapımı şeklinde de bu sistemler kullanıldı mı, tercih edildi mi, edilmediyse niçin diye belki bir soru sorulabilir. Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim. Yuvam Kartal Halit Paşa diğer projemiz. O butik ufak bir projemiz. Orada biz normalde 2015'in Kasım ayında başladık galiba, değil mi Soner Bey? Biz normalde bu yılın sonunda teslim etmeyi hedefliyorduk ama biz daha erkene çektik. Büyük olasılıkla Ağustos ayı gibi Yuvam Kartal Halit Paşa'yı teslim etmiş olacağız. Oradaki teslimler şu anda o şekilde. Diğer sorunuzla ilgili yani yurt dışında şu anda
Görüşmeler var mı? Yani yurt dışı hedefi var mı proje satışına ilişkin?
yani onunla ilgili tabii ki satış ve pazarlamadaki arkadaşlarımız çalışmalar yapıyorlar. Ama şu anda tabii yeni biz lansmana çıktığımız için Kartallife Atalar için şu anda net bir gelişme yok ama çalışmalar başladı şu anda. Onun haricinde tabii yine Orta Doğu'da işte inşaat sektörüyle alakalı da yine pazar araştırmalarımız var. 3 hafta önce İran'daydık İstanbul Sanayi Odası heyetiyle beraber. Orada da yine bölgelerde, Orta Doğu bölgesinde ve birkaç bölgede daha pazar araştırmalarımız var.
Yani orada inşaat yapmak üzerine mi?
Evet, yani onunla ilgili tabii net bir durum değil ama şu anda bunlar bir ön araştırma şeklinde pazar araştırmalarımızı yapıyoruz.
Akıllı ev sistemi ile ilgili Türkiye'de akıllı ev sistemi yeni bir gelişme gösteren sistem. Yani şu anda o konuda gerçekten piyasadaki ondan sonra firmalar, tedarikçi firmalar ve servis hizmeti veren firmalar şu anda çok yeterli değil ama iyi bir noktaya doğru gelmeye başladılar. Biz şu anda Kartal'daki projelerimizde akıllı ev sistemi kullanmıyoruz ama Suadiye'de yine ortağı olduğumuz Amatist projesinde akıllı ev sistemi orada kullanıyoruz şu anda. Teşekkür ederim.
Esen Şahin, Emlak Gazetesi.com. Aslandağ Grup olarak ürettiğiniz ürünleri, işte kapı, mutfak, banyo çözümlerini bu projede kullanmayı düşünüyor musunuz? Özel olarak bir kardeş firma desteği var mı? Ayrıca STCA Gayrimenkulü bünyenize kattıktan sonra bu ikinci projeniz mi? Devamında herhangi bir başka bir proje olacak mı yakın dönemde? 2016 içerisinde. Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim. İlk sorunuz çok güzel bir soruydu. Cemal Bey burada. Cemal Bey bana <laughs> bizim Aslandağ Ahşap'ın Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Bey olduğu için bize tabii STC'ye iyi uygun teklifler verirse tabii ki biz de Aslandağ Ahşap'la Artela ile çalışmak isteriz. Hem de çok isteriz. <laughs> O konuda tabii ki sonuçta iki tarafta bizim firmamız. Bizim gerçekten ahşap sektöründe biz çok iddialıyız. Ürünlerimiz çok kaliteli. Sağ olsun arkadaşlarımız da çok iyi bir satış sonrası hizmet sergiliyorlar. Dolayısıyla tabii şartlar ne olursa olsun biz elimizden geldiği kadar kendi ürünlerimizi, kendi projelerimizde kullanacağız. Zaten bizim yaptığımız projeler de çok nitelikli, iyi projeler, güzel projeler. Dolayısıyla orada tabii ki Artela'nın ürünleri kullanılacak.
Türkiye'nin en iyi kapı firmasıyız. Bir ikincisini bulursa Aydın Bey o zaman devam eder.
Belli ki bayağı iddialısınız bulunamayacak.
Ya tabii ki Aslandağ Grup 60 yıllık çok genç bir firma. Baba mesleği bu iş. Biz bunu geleceğe taşıyoruz. O yüzden Türkiye'nin şu anda en iyi kapı firmasıyız. Bu projenin de bana göre en ayrıcalıklı tarafı ahşap bölümü olacak diye düşünüyorum. Burada gıcırdamayan kapı, yangına dayanımlı kapı burada kullanılacak, merak etmeyin.
İyi, süper. Gelecek projelerinizi sormuştum bir de 2016 içerisinde var mı başka projeniz olacak mı?
Yani 2016'da başlayacağımız şu anda projemiz yok. Yani biz biraz daha işte konuşmamda da bahsettim. Biz çok proje, çok büyük projeler yapmaktan öte biraz daha en iyilerini, en güzellerini yapma hevesi içerisindeyiz. Dolayısıyla şu anda 2016 için planladığımız başka projemiz yok. Ama geliştirdiğimiz projeler var. Onlar da büyük olasılıkla 2017'de başlayacağız nasip olursa.
Peki bu projenin bugün itibariyle mi satışı başlıyor yoksa daha önce yapılan bir satış oldu mu?
Yani bugün itibariyle biz satışa start veriyoruz ama öncesinde çok yakın arkadaş ve eş ve dostlarımıza yaklaşık bir %10'unu kapsayacak şekliyle bir satışımız var.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hatice Kolçak, Emlak Pençenko.
Buyurun Hatice Hanım.
Bu kentsel dönüşüm projesi kaç tane daire satacaksınız? Kaç tane hak sahibi var? Onu öğrenmek istiyorum. Bir de inşaata başladınız mı? Son olarak da fiyatlarla ilgili 2017 teslimde en azından Kartal bölgesinde düşünerek burada fiyatların ne olacağını düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi kentsel dönüşüm projesi dedik. Burada toplam 48 kat maliki var. Bunların yani projenin yaklaşık %50'sini kapsıyor. Projemiz toplamda 104 daire. Geriye kalan 56 daire de bizim kendi satışa sunduğumuz daireler. Bunun zaten bir 6 tanesi satıldı. Geriye bir 50 civarında satışta dairemiz var şu anda. İkinci sorumuz neydi pardon? İnşaat şu anda hafriyat ihalesi yapıldı. Bu hafta hafriyatıyla beraber başlamış oluyoruz. Şu anda şantiye mobilizasyonumuzu kurduk. Her şey hazır. Satış ofisimiz, her şeyimiz hazır şu anda. Hafriyatla bu hafta başlamış oluyoruz. Fiyatlar biraz önce bahsettiğim gibi, yani aslında Kartal bölgesinde burada yine çok değerli arkadaşlarımız var. Piyasayı çok iyi bilen ve araştıran arkadaşlarımız var burada. Piyasa şu anda işte 6.000-6.500 lira bandında satışlar var Kartal bölgesinde. Biz biraz daha yani makul fiyatlarla şu anda çıkıyoruz. Bu rakamlar tabii piyasadaki konjonktürel durumun biraz daha iyileşmesine bağlı olarak bu rakamlar ve projelerin niteliklerine bağlı olarak yani bu yıl sonuna kadar 7.000 liralar seviyesine ulaşır diye düşünüyorum Kartal bölgesi için. Ama tabii bu biraz piyasa şartlarına da bağlı. Evet. Teşekkür ederim.
Ne kadar hak sahiplerinin kentsel dönüşüm dediniz?
48 kat maliki var, evet. Tabii 48. Toplam 104 daire, 56 tanesi inşaat firmamıza kalan, 48 tanesi de kat malikleri.
Başka sorusu olan yok sanırım. Var mı? Orada.
Arkada.
Merhaba, Yıldıray Gökbey, Emlak Rotası. Daire metrekare aralıklarını söyler misiniz? Yani 2+1'ler kaç metrekare, 3+1'ler kaç metrekare? Bir de ödeme alternatifleri var mı satın alacak insanlara? Kendi bir bünyenizde bir taksitlendirme yapıyor musunuz? Ya da herhangi bir bankayla özel anlaşmanız var mı? Bir de binanın yüksekliği kaç metre tam olarak onu da söyleyebilir misiniz?
Evet.
Lokasyon anladığım kadarıyla sizi bölgedeki projelerden ayırt edebilecek bir özellik. Sizin katabileceğiniz bir şey var mı? Çünkü çok fazla konut projesi var bölgede ve fiyatları da 6.000 bandında seyrediyor. Projenizi diğer rakiplerinden ayıracak lokasyondan başka bir özellik ekleyebilir misiniz?
Pardon, kusura bakmayın. Şimdi metrekarelerimiz bizim burada 2+1 dairelerde net metrekareleri söylüyorum. 55 metrekareden başlayıp 74 metrekare aralığında net metrekaresi olan 2+1 dairelerimiz var. 3+1'lerde de yine net olarak söylüyorum 92 metreden başlayıp 107 metrekareye kadar net metrekaresi olan dairelerimiz var. Bir de 125 metrekare ile 142 metrekare aralığında olan dubleks dairelerimiz var. Satışta olan şu anda. Onlar 4+1 ve 5+1 şeklinde değişiyor. 4 tane zaten dubleks daire var en üst katta. Çatı dubleks şeklinde. Ödeme seçenekleri biz evet kendi bünyemizde müşterimizin kendi yani %25 civarında bir peşinat alaraktan kalan bakiyesini 24 ay ya da 36 ay şeklinde firma bünyesinde vadelendirebiliyoruz.
Kendi bünyenizde taksitlendirme falan yapıyor musunuz?
Burada sıfır faiz sistemiyle herhangi bir faiz komisyon olmadan direkt kendi firma finansmanı olarak bu şekilde müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Diğer sorumuz vardı galiba.
Bildiğim kadarıyla deniz kıyısı tarafında Kartal'ın. Doğru mu?
Efendim pardon?
Kartal'ın deniz kıyısı bölgesinde proje.
Evet. Sahile yürüme mesafesinde 1 kilometre toplamda ki mesafe.
Öne çıkan lokasyondan başka bir özelliği var mı? Bölgedeki konut stoğu çok yüksek. Sürekli yeni proje açıklandı bu son bir ayda falan peş peşe.
Evet.
Bunların içinde lokasyondan başka öne çıkartacağınız bir özellik var mı diye sordum. Bir de binanın tam yüksekliği ne kadar diye sordum.
Binanın yüksekliği 84 metrekare, 84 metre, 84 metre yüksekliğinde toplam yüksekliği. Şimdi yani bizim binamızın maketten de görüyorsunuz. Dış dizaynı tamamen yani bir yukarıdan baktığınız zaman kuş bakışı V şeklinde olan bir dizaynı var. Burada 10. kat itibariyle tamamı adalar ve deniz manzarasına sahip bir şekilde tüm yani salonlar, mutfak ve tüm odalar hepsi deniz görebiliyor. Yani şu açısal olarak baktığınız zaman sağ taraftaki daireler Tuzla tarafından, sol taraftaki daireler de Kadıköy tarafından tamamen tüm odalar dahil olmak üzere hepsi deniz manzaralı. Buradan bir binamız genel olarak bir ayrışıyor. Şöyle baktığınız zaman. Maketin arka tarafından baktığımız zaman tarif edebileceğim bir şey var. Binamızda koridorlar sağlı sollu ilerliyor. Arka kısımdan da gün ışığı alıyor. Yani karanlık bir koridorumuz yok. Yani biraz daha bazı çok yakından inceleyen arkadaşlar bir otel konseptinde yapmışsınız diyorlar projeyi. Gerçekten koridorlarımız da çok rahat. Bu açıdan da yine projemiz biraz daha diğer projelerden farklılaşıyor. Bir de ön cephede dikkat ederseniz büyük bir galeri boşluğu var. Burası yine otellerde yine sıkça rastladığınız asansörden indiğiniz zaman kendinizi bir balkonda hissediyorsunuz. Tamamen bir galeri boşluğu var. Dışarıdan direkt aydınlatma alan. Yine projemizin böyle bir artı özelliği var. Bir de bölgemizin yine konum olarak baktığımız zaman işte biraz önce lokasyon olarak yani ulaşım aksında olduğunu, Marmaray, metro etkenlerini, havaalanı etkenini, birçok etkenleri zaten saydık. Anadolu'ya açılan bir kapı olduğunu saydık. Bu zaten Kartal'daki genel projeler için de geçerli olan bir şey. Ama aynı zamanda bizim projemiz bir de okullar bölgesinde, yani bizim bulunduğumuz mahallede çok fazla sayıda özel okul ve devlet okulu var. Bundan dolayı da gerçekten projemiz biraz daha ön planda olduğunu düşünüyorum.
Aydın Bey, biraz daha fiyatları açabilir miyiz? Mesela daire fiyatlarını alabilir miyiz? Yani mümkünse.
Evet.
Örneğin 2+1 ne kadar? Çok metrekareler çok net olmadığı için yani metrekare fiyatları üzerinden gitmek.
Yani ben size yani fiyat aralığı olarak çok kısa söyleyeyim. Yani bizim mesela 2+1 dairelerimiz yaklaşık şu anda ki bizim lansman satışımızda 450 bin lira gibi bir rakamdan başlıyor. 630 bin lira aralığında şu anda ilerliyor rakamlarımız. 3+1 dairelerimizde 740 bin liradan başlıyor. 970 bin liraya kadar 3+1 dairelerimiz var. Dupleksler de 1,5 milyon ile 1 milyon 700 bin lira arasında değişiyor. Bunlar tabii katına göre, şerefiyesine göre, cephesine göre hepsi fiyatlar o aralıklarda değişiyor. Buyurun efendim.
Aydın Bey, hayırlı uğurlu olsun. Hüseyin Belibağlı, Emlakiniz.com.tr.
Sağ olun Hüseyin.
Ben şunu merak ettim. Artella sektörde 30 yılı geçmiş olan firma, inşaat malzemesi ürettiği için sektörle içli dışlı. Diğer taraftan da STCA Gayrimenkul zaten kendi işini yapan inşaatçı bir firma. Bu projede niye işbirliğine gitme ihtiyacı hissettiniz? Yani böyle bir projeyi biriniz de yapabilirdiniz. Yani iki firma niye birleşti? Yani kardeşlikten dolayı mı?
Şöyle açıklayayım ben size. Biz bir aile şirketiyiz. Aslandağ Ahşap bizim 88 yılında kurduğumuz, dört kardeşin kurduğu bir ahşap firması. İşte Artella bizim markamız. Bununla 28 yıldan beri inşaat sektörüne biraz önce saydım işte nitelikli ahşap kapı, mutfak dolabı, banyo dolabı, vestiyer dolabı gibi ürünleri üretiyoruz. Bu bizim yine işte ortaklarımızdan bir tanesi Cemal Bey. Bizim ortağı olduğumuz firmamız. STCA da yine Aslandağ Grup bünyesinde yine bizim grubun bir şirketi, aile şirketimiz yine. Ayrı yok yani biz şimdi tüzel kişilik olarak ayırdık. İnşaat firmasıyla ahşap firmamızı ayırdık. Ahşap firmamız kendi işine devam ediyor. Biz de bu tarafta STCA Gayrimenkul olarak da inşaat sektöründeki yatırımlarımızı ve işlerimizi yapıyoruz. Bu arada hani konu açılmışken STCA, Salih, Tuncay, Cemal Bey ve Aydın olarak bizim isimlerimizin baş harflerinden oluşan bir inşaat markamızdır. Onu da bu arada söylemiş olayım. Tabii tabii Aslan da yani kardeşi, dört erkek kardeşin oluşturduğu firma. Yani evet, yani hem inşaat firmamızda hem de diğer firma. <laughs> <laughs> Benim saçları Aydın Bey'e koysak aynı oluruz galiba. <laughs> Yok yani arka. Evet, ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Buradayız zaten. Devam edelim lütfen.